Çınar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Brawl Stars oynuyoruz.
Evet, benim sesimi duyuyorsunuz değil mi? Arkadaşlar şarjı bitti telefon olduğu için Çınar'ı izleyeceğim.
Evet.
İzleyeyim.
Hadi bakalım.
Haydi işte açalım.
Şu an senin takımdan atalım. Çıkalım yani. Evet.
Yok, kapandı. Arkadaşlar ben bunu şarja tutup duruyorum. Çınar maça girecek, ben de izleyeceğim.
Evet arkadaşlar. 3 dakika olmuş bile arkadaşlar. Emir konuşabilirsin. Videodayız. Videodayız Emir. Konuş bir.
Mama. Tamam.
Emir tabii çocuk olduğu için birazcık konuşamaz. Haydi bakalım Demet Akalın. Hatta buraya 100.000 abone geldi mi? Devamı gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar 100.000 abone geldi mi? Devamı gelecek bu. Hatta karakter çıkartmış olacağım o zaman.
Evet. Arkadaşlar beni seviyorsanız benim ismim Zehra'nın Çınar zaten benim ismim de.
Tamam mı? Evet.
Biz bir YouTuber'ız.
Yani YouTuber'ız.
Evet. İkimiz de YouTuber'ız ama benim Çınar'ım çünkü benim Çınar'ım bozuldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben El Primo'yu mu seçsem ya?
Ben de o yüzden Çınar'la çekiyorum videoyu.
Ender'im de var. Destansı var. Neyi seçeyim? Bu'yu mu seçeyim? Bu.
Evet.
3000 kupayım arkadaşlar ya. 4000 kupaya. Az kaldı baksana.
Arkadaşlar bak ben arkadaşlar ben buna yatırım bunu alacağım.
Evet. Kaç oldum? Bu alacağım daha. Ben bunu aldım bir.
Evet.
Arkadaşlar. Hadi. Bir maçı daha atsak mı? Sizin isteğinizle.
Evet.
Açalım, atalım mı?
Yalnız Çınar'a bizim bu video 100.000 ya verirse var ya. Öğret işte değilse mutluluktan ağlarım Çınar'ın tanında.
100.000 abone geldi mi? Hem de devamı. Hem de ikinci devamı gelecek. Hem de aynı saatte.
Evet. Hem de kaç saatte olsun?
Kaç mı? Ya öğlen.
Öğlen, tamam.
Öğlen saat.
Arkadaşlar öğlen buradayız. İzmir Çiğtipo'da. <laughs> Arkadaşlar.
Ne İzmir'i Zehra?
<laughs>
Büyük Mandıra'dayız oğlum biz.
O zaman <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar gülme arkadaşlar, o uyduruyor. Biz Büyük Mandıra'dayız.
o zaman Mandıra Çiğtipo'da.
Ya ama hadi devam edelim arkadaşlar. Onu dinlemeyin. Ya tamam, ben videoyu kapatayım. Bay bay.
Şimdi videoyu izleyelim.